Herkese merhaba arkadaşlar. Bu video kısa bir video olacak. Söyleyeyim. Omlet Arcade TV'de, yani Omlet Arcade'de canlı yayınlar yapacağız. Yanımda kimler olacak? Emirhan. Bu kadar. Yani iki kişi, iki kişi yapacağız. Biliyorsunuz YouTube'da canlı yayınlar başladık yapmaya ve size gelirseniz sevinirim. Bu kadar. Bu arada adım Umut Salih yazarak çıkarabilirsiniz ya da <clears throat> bilmem bir şey yaparak çıkabilir. Şimdi Omlet Arcade kullanıyordum, bilenler bilir ve ben de onu sildim. Şu an yeniden yükleyeceğim. Yani yeniden yükleyeceğim ve canlıya başlayacağım. Siz de katılmak istiyorsanız <clears throat> beni takip edin ve YouTube canlı şeyine gelin. Size link atacağım ve gelmek isteyenler tabii ki de gelir. Bu arada WhatsApp grubu kuracağız. Gelmek isteyenler de yorumlara numarasını bıraksın. Ama numaranızı gizli şeyden çıkarın ve bu kadar. Şimdi başlıyoruz. Zaten video bitiyor. Ne başlıyorsak hoşçakalın.